Dostlar selamünaleyküm. Yine karşınızdayım. Bu sefer pandemi süreci, yasaklar vesaire. Arkamda bir araba yok. Benim arabalardan birini koyalım <laughs> şuraya olmazsa. Anca durum şu an bu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen size ufak bir bilgilendirme vesaire yapacağım. Bu video içeriği nedir? Hemen onu da söylüyorum. Başlıkta da gördüğünüz gibi araba fiyatları ne olacak? Araç fiyatlarının durumu nereye gidecek ve nasıl ilerleyecek? Araç fiyatlarında şöyle bir farklılık olacak. Böyle bir gelişme olacak tadında bir video. Ama ve lakin satış, alış, bunlarda yaptığım hatalar vesaire, bunlardan da bir miktar bahsetmek istiyorum. Bu arada çok soru geliyor. Onu da hemen söyleyeyim. Birkaç gün önce yayına giren videomuz, kara kuşumuz, kara dayımız satıldı arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Arabamız gitti. İnşallah Allah yerine yakıştırsın. Yeni kardeşimiz güle güle binsin. Şu an elimizde iki aracımız kaldı. Golf Sanayi'de arkadaşlar, onu zaten biliyorsunuz. Videosunu da şu, şuraya ekleyeyim. Oradan görebilirsiniz. Siz de izleyebilirsiniz. O sanayide devam edecek. Bakalım bir süre daha işlemleri var. Çok büyük bir kazadan aldığımız için çok ekstra ekstra işlemler gidiyor. Bir de düzgün güzel olmasını amaçlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bizim kanalımızın amacı zaten bu. Uygun fiyata iyi bir araç çıkartıp onu öyle satmak. Ha sen buradan ne kazanıyorsun? Senin amacın ne derseniz tabii ki de ben sanayi videolarından, orada aldığım reklamlardan, YouTube'dan ve o araçların üzerine koyduğum küçük mevlalar elde ediyorum kazancımı. Tabii bunun işinde arkada bir ekip çalışıyor. Sadece kamera önünde siz beni görüyorsunuz ama şu an kameranın arkası var. Kolay gelsin. Yani burada bir ciddi ekip de var. Hem de çok daha düşük, çok daha basic cihazlarla çalışıyoruz. Kameramız olsun, ses cihazımız olsun. Hepsi çok basic. E daha gelişmedik, büyümedik. Tabii ki biz gelişip büyüdükçe bunlar da gelişecek, büyüyecek. Şu an sürekli odaklamayı yapamayıp kameranın odaklama sorunundan ötürü ben tekrar tekrar alıyorum. Hemen o yüzden konuya geçiyorum. Araç fiyatları ne olacak? Arkadaşlar araç fiyatlarının oluru şu şekilde ilerleyecek. Şimdi Ramazan'dayız. Ramazan ayı içerisinde de mübarek aydayız. Sokağa çıkma vesaire iyice bir kısıtlamaya gitti. Bu kısıtlama üzerinde bir miktar yavaşlayacağını ben düşünüyorum diyeceğim. Ama ben de bu dönem içerisinde sattım. Aracım bu dönem içerisinde gitti. Yani alacak insan gene alıyor. Bir de araçlardan araçlara da çok büyük fark ediyor. Onu da bir küçük değineceğim zaten size. Ramazan'dan sonra da bunun zaten iyice açılıp fiyatların da ona göre patlaması söz konusu. Fiyatlar zaten patlamış, pik noktalarına ulaşmıştı. Bu pik noktalarına ulaşan fiyatlar hala pik noktasında olmasına rağmen ticaretler durmadan devam ettiği için bakkalından öğretmenine, yirmi yaşında araba kullanmayı öğrenip yirmi üçünde ehliyet alıp ondan sonra alsat yapmaya çalışacağım ben diyerek bu yola çıkan insanların olduğu bu ülkede maalesef ki bu iş böyle birazcık problemli gideceğiz. Biz bu işin alaylısıyız. Daha önceki videolarımda da söyledim. Sürekli tekrara girmenin bir mantığı yok. Biz on iki yaşından beri doğduk. Kundaktan sonra oraya düştük. O arabaların içindeyiz. Biz bu işi böyle yapıyoruz ama bakkalından manavına herkes bu işin içinde olduğu için özellikle memurlarımıza selamlar. Akünün yerini öğrenin önce. Ona da bir özellikle değinmek istiyorum. Aküyü bilmiyorsunuz. Bak bu çok canımı yakıyor yani. Bu çok anlamsız bir şey. Şu aküyü öğrenin. <laughs> Bundan çok fazla bir olay yaşadım. Onu da yine ayrıca bir videoda anlatırım. Bunu belli konularım var. Onları işleyip ve videoyu kapatacağım. Çok uzatmayacağım. Şimdi araçlar satılırken dedi ki şu dönem içerisinde zaten pik noktaya ulaştı. Hep de pik noktaya ulaşarak ilerledi. Yani Doğan abi mesela bundan iki sene öncesinde video çektiğinde daha iki bin on yedide iki bin on sekiz videolarını izlerseniz şayet iki bin on yedide bahsettiği fiyatlar için iki bin on sekizde diyor ki ya o açtı gitti. iki bin yirmiye geliyor ya bu araba iki bin on sekizde şu paraydı diye orada ekstra bir dert yakınıyor. Yani bu işi yıllardır yapan adamlar bile bunun çok net videolarında size veriyor. Bu sürekli de böyle ilerleyecek arkadaşlar. Bunun önüne geçme şansımız maalesef ki bu ülke şartlarında aküyü bilmeyenlerin bu işi bırakmadığı sürece bu fiyatlar da düşmeyecek. İlla ki kurların artışı vesaire onlar da tabii ki bir etken ama ben şuna inanıyorum. Tofaş'ı biz beş bin liraya alıp yedi sekiz bin liraya mal edip işte dokuza ona sattığımız zaman da lan arkadaş bu Tofaş nasıl on bin liraya satılır derken bugünlerde yirmi beş yirmi altı bin liralar orta segment bir Tofaş'tan, Selex'ler ise otuz beşten kırktan gidiyorsa şayet yani bu işte ciddi bir sıkıntı var demektir. Bu sadece kurlarla ilgili bir durum değil arkadaşlar. Fiyatlar artmaya bu yüzden devam edecek arkadaşlar. Bu arkadaşların da bir an önce bu işi bırakıp düzgün bir araç alıp keyifle binmesinden yanayım. Gönlüm bu yönde ama inatla üç beş bin lira kazanacağız diye ki kazanmıyorlar da değer kaybediyor. Yani şu gün ben bu işi dışarıdan yapan bir adamım. Galerici birçok tanıdığım eşimiz dostumuz var. Galerici abim bana söylediği şu, elinde elli tane araba olan bir adamdan bahsediyorum. elli adet araba. Bu arabalardan satış çok yavaşladı diyor. Önceden ticaretini yaparken ya bundan üç sene öncesinde kırk bin liraya bir iki bin dokuz iki bin on model Honda alıp işte onu satıp ya işte bunun parasını hemen yükseltelim, elli bin liralara bir Scirocco alalım, işte onu yapalım, eksiklerini düzeltelim, tamamlayalım, daha güzel bir hale getirelim. İşte onu da bir on lira daha üstüne koyar satarız mantığında ilerleyen abilerimiz bile şu an çok ciddi bir sıkıntıda. Yeni yeni piyasa canlanmaya başladı. Yeni yeni açılmaya başladı. Şimdi bu yasakların gelmesiyle yine kesildi. Ama Ramazan'dan sonra turizm vesaire nedenleri olduğu için zaten mecburen açılacak. Açıldıktan sonra da artık galerici abilerimiz zaten ellerinde stok yaptı. Bekliyor. Piyasayı cayır cayır kan ağlatmayı bekliyorlar. Önceden galerici abilerimiz gerçi biraz önce dediğim gibi düzeltmeler yapıyorlardı. Eksiklerini gideriyorlardı. Yani arabalarda kullanıcısının fark edemediği ama uzun vadede sorun çıkartabileceğini düşündüğü şeyleri ki galeri işini yapan abilerimiz bu işin en büyük ustalarıydı. Bu uzun vadede sıkıntı çıkaracak şeyleri giderip daha sağlam arabaları daha düzgün bir hale getirip o şekilde satışa sunuyordu. Üstüne de karını koyup tabii ki fazlasıyla karını alıyordu. Helali hoş olsun. Ama şimdiki galericilerimiz de bu öğretmen tayfasından, bakkaldan, manavdan, yirmi beşinde araba kullanıp otuzunda alsata başlayanlardan olduğu için bunların birazcık palazlanmasının, biraz da aman baba arkamda dur diyerekten dükkan açıp ben artık galericiyim dedikleri için bu işten en çok kazananlar sanırım detaylı yıkamacılar. Arabayı alıp detaylı bir yıkama yaptırıp daha güzel, daha kaliteli makinalarla fotoğraflarını çekip satışa sunuyorlar. Bu da çok ciddi bir sorun. Bu furyanın sonu da çok büyük yerlere açılacaktır. Yani ülkemiz gittikçe kötüye gitmeye <laughs> devam ediyor diyebilirim. Bu araç konusunda özellikle. Bunun dışında araç alım satımında arkadaşlar inanın şöyle bir hata yapıyoruz. Araba almayı, satmayı öğrenmeliyiz. Araba alma satma işinde öyle bir iş yapıyoruz ki. Şimdi sürekli bu işin içerisindeyiz. Bu araba alma işi nasıl olur? Eski model için bir alım satım yöntemi vardır. Yeni model için bir alım satım yöntemi vardır. O da şu şekildedir. Eski model bir araca gidiyorsanız, özellikle bu kuş serisine, Tofaş vesaire gibi araçlara gidiyorsanız gidersiniz. Basic modda bu araba düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Çünkü zaten ekstrem hiçbir şey olmadığı için çalışıyor. Tamam, bir sıkıntısı yok. Çürüğü var mı? Yok. Tuttum usta eline, sen şu parayı diyorum, ben bu parayı diyorum. O olmaz, bu olur, şu olur. Aldım gitti, hayırlı uğurlu olsun. Ya da o fiyat bana uymaz, kusura bakma, bitti. Bu araç alımı bu kadardır. Biz bu işte inanın çok fazla farklı farklı insanlarla karşılaşıyoruz. Kimi geliyor? E, usta ben bu araca baktım. E, güzelmiş. Tamam ben bunu seni arayacağım ya. Ben seni arayacağım. Tamam iyi ara. Ne zaman? Bir gün geçer yok, iki gün geçer yok, üç gün geçer yok. Sen onu beklersen gitti canım keten helva. Bir tayfa var. üç dört arkadaş gelirler, tamam mı? Klasik tipler belli. E kardeş ben bu arabayı beğendim. E dayı e, al o zaman beğendiysen, tamam mı? Bitiriyoruz mu işi? Akşamsa kapora verirsin. Sabah satış alırsın. Günün içindeyse zaten hemen gidersin. Paranı ödersin. Arabanın satışını alırsın. Ama yok. Bunlarda durum bu. E, e kardeş biz bunu bakalım şey yapalım. E, bekletelim. Sen bugün bekle. Yarın dur. E, üç gün dur. Dördüncüsü gün ben seni ararım. Beşinci günü alırız. E ondan sonra o araba gidiyor usta. Anlatabildim mi? Bence net anlatmışımdır. Dayı biz de ağaç kovuğundan çıkmadık. Anamızın eteğini dün bırakıp bugün bu yola varmadık. Biz çoktan bu işin içindeydik. Siz daha kumda oynarken biz o sokakların tozunu çoktan yutmuştuk. Biz bunları yemeyiz. Önce onu bir ayıkacağım. Sonra geleceğim benim arabama bakacağım. Ki böyle dallamalara sakın ha sakın o fiyatları kırıp o arabaları uygun fiyatlara vermeyin. Bunun dışında farklı bir tip var. Genç kardeşlerim, bak size saygım sonsuz. Yeni araç sahibi olacaksınız. İlk aracınız olacak vesaire. Gerçekten bu benim için de çok değerli. Böyle biri geldiği zaman elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü ilk aracın değeri çok başkadır. Çok ucuz bir araçtır ama ilk araçtır. Çok değerli bir araçtır. E öyle bir araç için kardeşlerimiz bana ulaştığında özellikle ben onlara ekstra ekstra ilgileniyorum. Elimden geldiğince de indirim yapmaya çalışıyorum. Bakın kardeşler, önce paranızı belirleyin. Annenizden mi alacağınız, babanızdan mı alacağınız, dedenizden mi alacağınız? Bakın bunun bir önemi yok. Önce bunu bir belirleyin. Aa ben geldim bu arabayı alacağım. Elimde param bu kadar. Uygun mu? Tamam kardeşim bitti. Aldın git. Sen geliyorsun. E bir heves. Ben kırmak istemiyorum seni. Arabaya bakıyorsun. Dolanıyorsun. E ikincisi gün arkadaşınla geliyorsun. Üçüncüsü gün oluyor Dedeni getiriyorsun. Dördüncüsü gün baba yapma kardeşim bunu. Kendi öğrenme seviyeni de düşürüyorsun. Sen de kendine olan güveni daha iyi arttırırsın. Sürekli birilerine bırakarak ilerleme. Bir yanlış yapacaksan da bu senin yanlışın olsun. Farklı farklı o kadar çok kişiyle karşılaşıyoruz ki bir tipleme var, geliyor. Kardeşim ben bu arabaya, tabii abicim buyur al bak, her şey hoşuna gidiyorsa gidelim notere, satışımızı bitirelim. Ya diyor kardeşim şşt diyor, gel yeğenim diyor, bak sen diyor şey yapma diyor. Sen diyor şunu bir cebine sok diyor. Şunu bir şöyle bir koy cebine diyor. Tamam abi ne yapıyorsun ya? Tamam pandemi süreci eyvallah haklısın. Pavyona gidemiyorsun. Götürüp de şöyle garsonun cebine bir para sokamıyorsun. Sen de haklısın. Ama senin cebime şu soktuğun para benim sana ekstra bir indirim yapmamın bir anlamı yok. Yani bunu getirip de bana böyle cebe sokma falan, bu işler bana göre işler değil. Öncelikle bir bunu söyleyeyim. E bunları yapmanız doğru değil. Bu alım satım işi nasıl olur? Bu işin doğrusu nedir? Mesela çok sevdiğim bir program var. D-Max kanalında tamirat tadilat programını izleyebilirsiniz. Gerçekten çok başarılı. Alım satımda ne yapılır? Aldıktan sonra kar etmek için ne yapılır? Bu araçların üzerine işlem yapmadan ondan alayım, Ali'den alayım, Ahmet'e vereyim, Ahmet'ten alayım, Mehmet'e vereyim modunda giderseniz ancak ülkemizdeki arabaları perişan etmekten başka hiçbir şeye yaramadığını çok net anlatan çok da güzel bir program. Gerçekten güzel de içerikler var. Bilgi konusunda da arttıracak içerikler var. Onu da izlemenizi ben size tavsiye ederim. Linke de hatta bir bölüm bırakırım. Oradan da alıp hani devamında oradan izleyebilirsiniz. Özellikle bu araç alım satımında dikkat etmeniz gereken şeyleri söyledim. Alımda satımda bu yaptığınız yanlışları özellikle söyledim. Bunlara dikkat edin. Ne ilanını yok şunu soracaksan arama, bunu soracaksan arayamazsın, şöyle böyle küfrederim, yok kalbini kırarım falan yazan geri zekalıları arayın. Onlardan araç alın. Ne de size gelip böyle saçma sapan hareketle arabanızı uyguna almaya çalışan geri zekalılara ödün verin. Kendinize dikkat edin. Biz kardeşiz, biz canız, biz ciğeriz, biz aileyiz. Aman kardeşim bana da mı bu para diye üç dakikalık konuşma içerisinde bana kardeş olup sonrasında benden uyguna araba almaya çalışan adamlara da ekstra ekstra prim vermeyin. Biz ne kardeşiz ne aileyiz. Siz de biz olsak olsak dost oluruz. Dostluk arkadaşlık da zaten mevzusu birbirinin karşılıklı çıkarlarını gözetmektir. Ha siz dostluğu arkadaşlığı da farklı mı zannediyordunuz? Öğrenecek çok şeyiniz var.